Çok güzel bir formülünüz var sizin, o çizilen resim.
Güzel böyle bir beyaz kağıt alıyorsunuz önünüze. Kağıt kalem. Bilgisayarda yapmanızı çok önermem çünkü artık somatik psikoloji de çok işin içine girdi. Bir elinizle beyniniz arasındaki o bağ oluşsun. Bir el kalemi tutsun ve kendinizi o beyaz kağıdın içinde bir yere bir yuvarlak olarak çizmenizi istiyorum sizden. Daha sonra ailenizi ve yakınlarınızı etrafınıza çizin. Önce kendinizi, sonrasında da anneniz, babanız, kuzenleriniz, eşiniz, genelde hayat rutininizde görüştüğünüz kişileri o sayfaya dahil etmenizi isteyeceğim. Sonrasında bir bakın.
Sayfaya hiç almak istemediklerim varsa?
Başka bir sayfa alın. Sonra bir bakın. Kendinizi sayfada nereye çizmişsiniz? Ortaya mı? Köşeye mi? Bütün sayfaya mı bir yuvarlak çizmişsiniz? Başka bir tarafına mı? Bir hayatımızda kendimizi nerede konumlandırıyoruz onu görelim. Sonra diğerleri. Anne, baba yan yana mı çizmişsiniz? Biri orada, biri burada mı? Biri daha küçük, biri daha büyük mü? Sizin yuvarlağınızın yakınınızda mı, uzağında mı? Sonra bunları inceleyin. Bunun amacı da şu: kendinizi ve etrafınızdakileri nereye konumlandırdığımızı görüyoruz.